Burada mı sotaya yatacağız? Evet. Ya i̇yi. Ölmek için güzel bir yer, ha? Ali konuştuğumuz gibi, sana verdiğim tetik bozucuyu tüfeğe bir şekilde yapıştırman gerek. Tetik mekanizmasına ne kadar yakın olursa o kadar iyi abi. Türk oğlu dikkatli ol, adam cihazı fark etmesin. Hedefe dair bir şey öğrenebildin mi abi? Yani bir şey öğrendiysen hava soğuk de. Öğrenemediysen ne zaman gelecekler diye sor. Ve bu hedef ne zaman gelecek belli mi? Var da. Sen de ne sessiz adamsın ya. E ee, ne yapacağız? Burada böyle bekleyeceğiz mi gelene kadar? Evet. Son anda öğreneceğiz kim olduğunu. Artık görünce anlayacağız. Suikastı engellesin de abi. Riske girme. Uygun zaman kolla. Ya bir soru, hedefi biz nasıl tanıyacağız? Yani ne bileyim, misal böyle kırmızı karanfil falan takacak hali yok ya. Her yani bana da söyle, ben de çıplak gözle bakayım. Hah, süpersin abi. Dikkatli ol. Tamam ya. Tamam. Az konuş. <laughs> Kızma. Karanfile gerek yok. Hedef yaklaşıyor zaten. Türkoğlu hedef kim? Çevir kamerayı da bir anlayalım. Eski birader o. Eski birader o. Yanındaki kim abi? Fahrettin Başkan. Bu adamlar Türkiye'deki silah kaçakçılığını da yönetiyor. Tahir Bey izlerini buldu ama üstlerine gitmeye ömrü yetmedi. Sen ne yapacaksın peki? Bunu kaldığı yerden devam edeceğiz. Ezgi'nin hastanede olması gerekiyordu. Ne işi var orada? Anlayacağız. Geç şu tarafa pozisyon alacağım. Öktürk oğlu. olma. Silah tutukluk yapacak. Sen sakinliğini koru oğlu. Hadi. Hadi. İşe yaradı. Oh be. Hadi be. Tutukluk yap, dala Hedef benden geçiyor. B planı evet, çabuk çabuk. Burada bir sorun oldu. Türk oğlu başka yerden ateş edecekler. Dikkat et, anlamaya çalış. B planı ne? E senden de bazı isteklerim olacak. Başkanın haberi var mı? Var, var. Tamam. <gülüyor> <gülüyor> Polisler gelir şimdi. Hadi çabuk gidiyoruz buradan. Türkoğlu, ne ben... şifre olma tetikçine git. Polis gelecekse ben önden sen arkadan çıkalım. Diğer adam? İki bina ötede. Çıkıyordur o da şimdi. Fahrettin amca dayan. <laughs> Kurgülü Parkı'nda ambulans istiyorum. Silahlı saldırı yaralı var. Ambulans yolda. Cem, nereden ateş açtılar görebildin mi? Dedem buranın peşinden gidiyorum. Dur! Cem! Sece çek, sece çek, sallı! Başlıyoruz yine. Az önce dedemi mi dedi Ali? Ne alaka Ali'nin dedesi? Ezgi'nin Ali'nin dedesiyle orada ne işi var? Ne yapıyorlardı? Dur! Dur! İn aşağı! İn aşağı! Lan in lan aşağı! İn! Ne oluyor ya? Ya dur! Ben çıkıyorum. Türk takip et. Tamam abi. Dayan! Dayan sakin ol, nefes al. Nefes al, nefes al, nefes al. Nefes al buradayım. Sakin ol. Cem gittikleri yönü bana da söylesene. Tamam. Alo. Ezgi sen ambulansa git. Fahrettin başkanı yalnız bırakma. Onu koruman gerekebilir. Tamam. Yusuf Cem'e söyle, Türkoğlu'nun konumunu atsın sana. O şimdi adamların peşinde. Sakın bir delilik yapıp da adamları öldürmeye kalkmasın. Konuş onunla. Adamlar bize canlı lazım. Ali iyi misin kardeşim? Durumu nasıl? İyi hey, hastanede şimdi başlayalım. Ameliyat alıyorlarmış. Siz gidin ben hallederim burayı. Çok şükür. Hadi yürü gidelim. sen varsın. Kurtarın onu. Tamam. Kurtarın, kurtarın onu. Tamam. Bak bana. Gel de elini yüzünü yıkayalım ha. Gel. Hocam yardım Gel bebeğim. Edelim. Tamam. Tamam ben ilgileneceğim. Kuşunu çok dikkatli çıkaracağız. Komplikasyon oluşabilir. Hazırlıklı olun. Tamam. Beşler. Başkanım Merak etme her şey iyi olacak Nedir durum Ameliyatta Kemal'in eşi Meral'da orada Nedir son durum Şimdi ameliyata aldılar ama hayati tehlikesi yüksek. Herkes içeride canla başla elinden geleni yapıyor. Hiç merak etmeyin olur mu? Sağ ol Meraksım. Rüzgün. Ata çıkardı ata. Gece yanıt vermiyor. Ya, Kalbi duracak. Sen biliyor muydun benim dedem olduğunu? Biliyorum tabii. Neden söylemedin? Bir şey değişir miydi Türk ü? var <laughs> bu elektro şok hazırlayalım hazır 300 bir daha Hazır. Tekrar ediyorum. Hasta geri geldi. Hadi devam edelim. İkinci bir atak bizi zorlar. Senden sağlam adamdır. Neler gördü geçirdi. İki kurşunla yıkılmaz merak etme. Ona bir şey olursa, yapan kimseyi yaşatmam. Sırasıyla sanırım. Bir sen bir ben.